Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncu'da Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere sakladığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu tahmin etmiştir çünkü yorumlarıma bayağı geliyordu bu. Bir dakika, şu adamı aşağı atarsak güzel. Yan takıma inelim, ben de zaten direkt konuma geçerim arkadaşlar. Sakin olun, relax olun. Hemen bu arkadaşı kırdım ben. İzleyin şimdi. Bak bak. Kanka o bloğa nasıl oturdun ama bak gene oturacaksın. Oturtamadık fazla ama olsun arkadaşlar. Konuya da ufaktan girmek gerekirse bildiğiniz gibi benim videolarım dört ila beş dakika arası oluyor her zaman. Bunun bir sebebi var. Acaba ne arkadaşlar, tahmin edin mi? Tahmin edin, bekliyorum. Bunun sebebi arkadaşlar daha fazla önerilme almam. Abi diyeceksiniz ne alaka? Çünkü ben hep dört dakika video attığım için ve düzenli video attığım için YouTube beni daha fazla önemsiyor ve daha fazla öneriyor. YouTube'da izlenme süresi kuralı vardır arkadaşlar. Ne aşağı ne yukarı olması gerektiği için ben hep aynı dakikada yapıyorum. Size basit bir örnek daha vereyim. Bak mesela ben sekiz dakikalık video atıyorum ya. dört dakika atsam ben daha çok öneri alıyorum. Bazı arkadaşlarımız demiş ki bana, abi sekiz dakikalık video atsan daha fazla öneri alırsın. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Var da yani şöyle söyleyeyim, kanalınızın alışmasına bağlı yani o. Şu arkadaş bir gitsin bakalım. Yani dediğim gibi ben bu yüzden hep dört dakikalık beş dakikalık videolar falan attım. Lan! iki dakika konu anlatıyoruz kanka, sen de böyle geliyorsun artist artist. Alır mıyız lan? Aldık gibi, tamam. Bayağı bir tane dedim ben bu arkadaşa. Seti falan da vardı bayağı. Elmas. Seni de alır mıyım? Alırız gibi. Oğlum alamadık lan. Yani arkadaşlar bence kısa video atmak daha mantıklı. sekiz dakika atsam dört dakikasının yarısını anca izleyeceksiniz falan filan işte. dört dakika atıyorum, kısa ve öz oluyor yani, ben bunu söyleyeyim. Arkadaşlar sizlere bir olay da anlatmak istiyorum. Geçen benim Discord'uma biri gelmiş. Ben sonoyuncu yeni moderatörüyüm falan filan dedi bana, tamam mı? Adam beni kandırmaya çalışıyor bak. CraftRise'dan takım alınsın diye uğraşıyor. Bir hafta boyunca sonoyuncu içerikler üretirsen sana sonoyuncu tag vereceğiz diyor. İsmini de şey yapmış. Sonoyuncu bilmem ne bir şey yapmış. Hani şirketi gibi göstermek için tabi. Çok komik bir yere geleceğim. Çok komik bir yere geleceğim. Bana yazdığı zaman sonoyuncunun Discord'unda değildi. Evet. Ama ben yazdıktan sonra bak tekrar kontrol ettim. Sonoyuncunun sunucusuna yeni girmiş. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Bari düzgün planını yap ya. İnanmamama rağmen birkaç tane kanıt istedim ve hala inanmadım arkadaşlar. Çünkü çok saçma. CraftRise'ın kurucuları falan ile de konuştum. Sordum yani böyle bir şey olması mümkün var mı diye. Bana birkaç kod attılar çünkü. Kod dediğim oyunun kodları oluyor ya. Ne yapıyor oğlum bu adam? Alttan geçer mi bu? Kanka yapma. Yapmazsın onu değil mi? Ama aynı anda düştük. Yani arkadaşlar herkese inanmayın lütfen bak. Ve ben inanmadıktan sonra adam ne yaptı biliyor musunuz? İsmini değiştirdi. Evet. Kanka nereye çıkıyorsun ayıptır sorması? Abi sen ciddi misin ya? Adam beni trade'ledi ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ben. Neyse arkadaşlar biz de turuncu arkadaşı hemen kıralım. Pardon ben pembeymişim. Pembeyi kırdım. Pardon ben turuncuyum lan. Beyin kalmadı. Bak bana nasıl bakıyor oradan. Ateş topu atacak büyük ihtimal. İzle bak ben buradan geçerken nasıl bir şey atacak. Şöyle geçeyim mi abi ben hızlı bir şekilde? Tamam. Geldim. Şuraya geleyim ufaktan ben. Şöyle hafif hafif ineceğim. Hello. Hello my friends. Her güzel bir şeyin sonu vardır be kankam ama senin de lagın var ama. Bu arada sonuncuyu bayağı bir özlemişim ben. Şu an gerçekten çok zevk aldım oynarken. Galiba mavi geliyor yukarıdan, evet. Hızlı bir şekilde yükselmem gerekiyor benim. Adam beni geçmeden. Şöyle geleyim de. Mormuş lan, ben de renk göreyim abi. Alır mıyım lan? Dur lan. Dur şöyle sakin ol. Alırım. Tamam çok iyi. Oğlum ben bu adamı kırmamış mıyım?
Ciddi misin sen? Gerçekten kırmamışım ben bu adamı. Ben base boş sanıyordum. Mavi yapma. Mavi! Ben konu anlatırken çok dalgınlığıma falan geliyor. Ben de yatak kırmaya falan unutuyorum. İşte bir şeyler oluyor abi. İyi olan kazansın bro. İyi olan kazansın. Gel. Map'te sınır yok değil mi? Bak kanka ne yapıyorsun? Onu kırdırmayacaktım. Abi bak beleşe kırılıyorum var ya, yemin ederim adamlar da davar gibi atlıyor öyle. Bu adamı yaşatmayacağım ben bu arada arkadaşlar. Ekstra gapple'ım var zaten, öleceğimi düşünmüyorum ben. Şöyle geleceğim bak, tamam mı? Orada shift basıyor adam. Birden karşısına böyle çıkacağım. Gel. Gel buraya gel. Fazla da dokundurtmadık bu arkadaşa. Bir tane gaple'layıp dalacağım gene. Tamam, hemen kırıyorum bu arkadaşımızı. Kırdım. Bu arada kullandığım texture pack canavar, canavar on K pack. Yani indirmek isteyenler canavarın Discord sunucusuna gidip indirebilir yani. Kendi sunucumda vermem bunu doğru olmaz. Çünkü benim pekim olmadığı için ayıp olur yani. Mor geldi. Mor geldi. Alır mıyız lan? Oğlum bir canı var ya. Ben boşu boşuna eleniyorum var ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.